Yine polis panzeri ve gazla geldi. 10 gün önce 05'te Gezi Parkı'na yapılan polis baskını ile bugün yapılan arasında sadece saat farkı bulunuyor. Bu kez 07'de yapılarak fark yaratılan polisin Taksim'in Fethi Harekatı'nda yine onlarca yaralı ve toplumu endişeye sevk eden bir polis ablukası var. Polis ablukasının olduğu yerde demokrasiden, diyalogdan söz edilemez. Taksim dayanışmasının yurttaşlarımızın ortak direği haline gelen taleplerine hiçbir yanıt verilmemişken 2 haftadır omuz omuza her türlü dayanışmayı gösteren Gezi Parkı direnişçileri arasında parkçı marjinal ayrımı yapılmaksızın medet umuluyor. Kimse parkına ve yaşamına sahip çıkanları ayrıştırmaktan medet ummasın.
Takip ettiği üzere Taksim Dayanışması Heyeti Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç'la görüşmüş ve taleplerini kendi aracılığıyla hükümete resmen iletmiştir. Bu görüşmenin ardından iletilmiş taleplere dair hiçbir açıklama yapılmamışken yeni ve nasıl oluşturulduğu belirsiz bir heyetle görüşmek samimi bir diyalog açısından ziyade kamuoyunu yanıltmaya ve milyonların günlerdir ülkenin dört bir yanında haykırdığı meşru ve demokratik taleplerin altını boşaltmaya yöneliktir. Bugün yapılan polis çıkarması ise iktidarın niyetini ve halka karşı tutumunu en açık ifadesidir. Talepler ortadadır. Muhatap bellidir. Taksim dayanışmasıdır. Parkına ve yaşamına sahip çıkanlarla polisi karşı karşıya getirmekten vazgeçin. Gözaltına alınanları serbest bırakın. 2 haftadır süren polis şiddetinin sorumlularını görevden alın. Ve ilk ve son temel talebimiz olan Gezi Parkı'nın 1 metrekare olsun betonlaştırılmayacağına, park olarak kalacağını resmi olarak açıklayın.